Ya maçın daha ilk dakikasında top kaybetmeye başladığında özgüven kaybı da başlar. Geriden çıkamıyorum dersin. Onun yanı sıra Utku'ya eşlik eden bir Welinton top kayıplarıyla enteresan bir şekilde Welinton oynadığında Beşiktaş defansında çok aksaklıklar oluyor. Sergen Hoca çok beğeniyor. Geçen seneki performansı da çok iyiydi. Alanyaspor'da haklı bir şekilde transfer edildi. Ama Beşiktaş'a geldiği günden beri bence beklenilenin çok altında kalan bir Welinton performansı var. Sonra Beşiktaş denince akla gelen ilk oyuncu son dönemlerde hep Atiba olur. Atiba kötü oynadı diye cümleye başlarsam ne demek istediğimi zaten herkes anlar. Beşiktaş'ın neredeyse diğer oyuncuların da hepsinin kötü oynadığı anlamına gelir. Atiba kötüydü, Larin sahada yoktu, Aboubakar etkisizdi. Ghezzal bir tane net pozisyon buldu, değerlendiremedi, onun dışında etkisizdi. Rosier zaten sarı kartlarla uğraşırken aman kırmızı yemeyeyim kafa yapısıyla oynamaya başladı. Welinton kötüydü, Rıdvan atağa çıkamadı. Orta sahada top tutulmadı. Josef bence kritik müdahaleler yaptı. Maçın ilk yarıda iyilerinden biriydi. Dorukhan maalesef kötüydü. Bu kadar kötü saydığımızda Beşiktaş'ın kazanma ihtimali de yoktu derim. Neden? Çünkü Beşiktaş kazandığında takım olarak çok iyi kazanıyor. Kaybettiğinde de takım olarak kötü oynayıp güzel kaybediyor. Beşiktaş'ın bu seneki özeti bu. Konyaspor deplasmanına bakalım. Diğer kaybettiği maçlara bakalım. Beşiktaş kötü oynuyor. Ama iyi oynadığında bir Başakşehir maçı kazanıyor. İyi oynadığında Fenerbahçe deplasmanı kazanıyor. İyi oynadığında Kasımpaşa maçı kazanıyor. Takım olarak iyi oynadığında. Çünkü bireysel olarak Beşiktaş'ta böyle bir net çıkıp bu maçı ben tek başıma kurtarırım diyecek oyuncu sayısı ara sıra çıkar. Atiba çıkıyor, bazen de Aboubakar çıkıyor.